I'm finally facing it all, fearless.
Yalnız bunlar full takım. Geldim. Harika, harika. Hepinize selam dostlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Oyuna geçmeden önce yeni gelen güncelleme ile birlikte Livik Adventure etkinliği geldi. Burada A'dan A, B, C, D, E, F olaraktan beş tane, beş mi? Yok. altı tane farklı bir görev şeyimiz var. Haritayı gezdikçe açılan, yani ilk önce buralar kilitli olacak sizde. Gezdikçe açılacak yavaş yavaş. Ve her farklı harfinde kendine ait görevleri var. Bu görevleri yaptığınızda yandaki kutucuklardan ödülleriniz gözüküyor. Burada mesela bir sonraki sezon gelecek, yani on dördüncü sezondaki Royal Pass şeyini verecek size, e, skinini verecek, kostümünü verecek. Aynı şekilde burada da bu onu veriyor. Bu bir polis kostümü gibi bir şey. Bunu iki günlük veriyor arkadaşlar. Ama iki iki artı dört olarak da, yani dört gün kullanabileceksiniz bunu. dört günde nereye şu an tekabül ediyor? Yani dört gün sonra zaten e, on dördüncü sezon gelecek. O zamana kadar kullanabileceğiz. Bu ufak detayı da verdikten sonra oyunda neler gelmiş, yeni harita nasıl bir yer onu göreceğiz birazdan. Şimdi oyuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk detay olaraktan atlama mesafemiz kısaldı. Yani bir dört yüz metre kala atladığınızda bu şekilde daha hızlı iniyorsunuz. Bilginiz olsun. Zaten iniş hızından şimdi anlayacaksınız. Harita yüklenmedi. O ne? Bir dakika. Lan! Al işte. Hemen girmem lazım. Çünkü birileri geldi. Ölmek istemiyorum. Şunu al. Şunu al. Aha. P doksanı bulduk. Yeni silah. Evet. Yeni gelen silahımız bu. Zaten çok yabancı değiliz aslında. Bunu şeyden biliyoruz. Ee, siz söyleyin. Bar modunda zaten bunu oynuyorduk, biliyorduk yani bu silahın nasıl bir silah olduğunu. Daha öncesinde deneyimlemiştik anlayacağınız. O yüzden hani yabancısı değiliz. Bir de M K on iki var. Hani hiç görmediğimiz silah olaraktan onu söyleyebilirim size. Çünkü bu zamana kadar yeni gelen bir silah oldu. Sen nereden sıktın ki? Burada. Bir dakika. Şu kiti al. Şuradan yukarı çık. Okey. Takım arkadaşı var mı acaba bunun? Her neyse. Yani yeni silah olaraktan sadece M K on iki geldi arkadaşlar. Size göstermem gereken o silah var şu an için. Onun dışında bir de yeni arabamız geldi. M dört yüz on altıyı alalım. Yeni arabamız geldi. Onun olayı bambaşka yani. Çok sevdim ben onu. Çünkü şey, e, eskiden truck yarışları olurdu. Oradan da aşinayız zaten. Hani tipine vesaire. O yüzden ben çok sevdim açıkçası. Aha, yeni silahı da bulmuş olduk. M K on iki. Bu da böyle bir silah arkadaşlar. Şöyle tipine bakalım. Gayet hoş. E, S L R ve S K S gibi düşünün bunu. Bir de mini gibi. Yani K N T silahı ama otomatik olarak da. Otomatik derken de tek tek atış pozisyonunda oluyor. E, onun dışında da ekleyeceğim bir şey yok. Şöyle hemen gidelim bir takımları arayalım bakalım. Aha, yeni arabamızı da bulduk. E, bu arada size söylemem gereken Sanhok haritasını biliyorsunuz. Mini bir harita olaraktan geçiyor. O normalde dört x dört, yani dört x dört harita boyutunu kullanıyor. Bu harita bu o Sanhok'tan daha da kısa. Yani şöyle iki x iki harita kullanıyor. Yani bir yerden bir yere gitmeniz en fazla hani otuz saniye, kırk saniye vesaire bu kadar sürer.
Aynı zamanda bu haritada lig de kasabiliyoruz arkadaşlar. Yani dereceli de kendimize puan kasabiliyoruz. O yüzden de iyi. Yani arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz kısa on beş dakika bir ortalama süresi var bitiş için. O ne? Şöyle o güzel ezdik. Arabanın sesine bakar, şu motor sesine bakar mısınız ya? Şöyle bir daha ezelim. Eziyormuş. Yani ezmez diye düşündüm ama ezdi. Sudan geçiyor mu acaba? Bir onu deneyelim sizle. Denemeyelim, geri çık. O ne lan? E yok, kaldı böyle, tamam, okey. Geçmiyormuş. Ya o kadar da değil Berksu, değil mi? Her neyse, şu diğer takımlar nerede ya? Bir takımları arayalım bakalım. Bu arada savaş olayı çok iyi burada ya. Yani şuradan şuraya rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bakar mısınız yani? Çünkü çok yakın. Biz nereye atladık? Power Plant'e atladık. Ben buraya şeye... Aa, bur-, buraya gitmeyecektim bu arada. Şuraya gidecektim. Bir dakika. E, Power Plant şey gibi düşünün. E, Sanhok'taki bootcamp gibi düşünün. Ben ona benzettim. Yani benzetme derken e, yakın olduğunda herkes bir oraya atlıyor. Onun dışında da şu Midzane'i de şey olarak düşünün. E, Paradise Resort vardı ya. Aynı o şey gibi düşünün. Harita gibi, harita gibi düşünün. Yani gayet güzel. Ben bu haritayı çok çok sevdim. Yani lig kasmak için özellikle e, biz biliyorsunuz sürekli video çektiğim için böyle puan kaybedebiliyorum One Man Squad denediğimde vesaire. Ama K D M hep aynı kalıyor. K D M'den memnunum. Sadece puan kaybetme olayı beni biraz üzüyor açıkçası. O yüzden bu haritayı o açıdan da sevdim. Yani ben buraya gelip hızlıca puan kasabilirim, lig kasabilirim. Bakalım şu Midzane'i de size göstereyim bir. E, bu arada haritanın en çok sevdiğim yönü de renk olayı. Şu renkleri size bayağı dolu dolu yaşatıyor. O yönden de çok güzel bir his uyandırıyor. O ne? Kaç kişisiniz? Bombam da yok. Eyvah. Bir dakika. Çok güzel. Mermimiz de bitmesin bir yandan. Bayağı bir yedi. Yalnız bunlar bir takım. O da düştü. O da düştü. Geliyorum. Umarım sonuncuları beni vurmaz. Kankam. Selam. <clears throat> Geldim. Harika. Harika. Hemen şu Midzane'e de gitmem lazım. Orada birkaç tane sesler duydum. Onlara da yetişmek istiyorum açıkçası. O değil, şuralar da çok hoş değil mi ya? Hobbit evlerine benziyor şöyle. Benim çok hoşuma gitti bu haritaya. Ben bu haritayı sevdim arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz aşağıda yorumlarda mutlaka belirtin. Düşünceleriniz neler? Ben de merak ediyorum sizin düşüncelerinizi. Ama bana kalırsa gayet hani on numara gözüküyor yani. Hele şu renk olayı optimiz henüz tam optimizasyonu olmadı ama onu da bilin. Telefonlarda falan denedim. Kasma yaşıyorum burada.
Ne oluyor orada? Hemen şunlara bir selam verelim. Hoşuma gitti ya harita. Baya güzel ya. Anam çok güzel. Güzel. Baya güzel. Tamam, burada yakında biri yok. Okey. İlerliyoruz. Devam ediyoruz. O ne? Tut bakayım. Güzel. Arkadaşın nerede ki? O da yukarı mı çıkıyor? Bir dakika. Şunu bir alın. Aha ses var. Yakın ses duyuyorum ama. Ulan şimdi kafama bomba yiyecek gibi hissediyorum ha. Geliyorum. Kaldırdınız mı lan? Bir dakika bir dakika. Benim yerim çok kötü. Anam korktum. Vallahi korktum. Bir dakika. Aşağı atladı. Okey. Ben şuraya bir dolanacağım. Daha iyi bir pozisyon almak istiyorum. Bir dakika. Şu kayayı alırsam bak benim için güzel olacak sanırım. Tamam. Şimdi oynayabiliriz sizle. O çatı atladı, onu biliyoruz. Ulan ne korktum be az önce. Resmen mavi ekran verdim yani. Ya bunlar da göstermeyecek ki. <laughs> Onlar da bizden korktu da işte yani. Çaktırmayın. Ya nereden gördün? Bekle. Al şunu. O ne? O da yedi. Donuyor, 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 donuyor. Bir dakika. Ulan dondu. Biri yaklaşmış. Kanka öyle atılmaz. Ama böyle atılır. Yiyin onu. Bir dakika. Lan silah almam lazım. Öyle bir şey yok. Bir dakika. Ulan. Kanka niye yaptın bunu? Bunu neden yaptın? Bunun dokuz leşi mi var lan? Yoksa benim leşim mi o? Ya bunu neden yaptın? Gerçekten neden yaptın ya? Her neyse. Güzel videoydu arkadaşlar. Anlatacaklarım zaten bu kadar. Yeni silahı gördünüz. P doksanı size gösterebildim. Bunlar buraya çökmüş bu arada. Öyle oynuyorlar. Ee, güzeldi. Güzel. Güzel. Puh! Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu eğer beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı mutlaka unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.